Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı gözleme yapacağız. Öncelikle şöyle kuru mayam var. Bir çay kaşığı kadar, bir su bardağı su ilave ediyorum. 2 su bardağı ilave ettim. Az sıvı yağım var. Bir tatlı kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Şöyle 5 su bardağı unum var. Hepsini ilave ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Bir su bardağı un daha ekledim fazla olması için. 6 su bardağı un, 3 su bardağı su ilave ettim. Yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle çok az bir sıvı yağ döküyorum. Hamurumun güzel olması için az daha ilave ediyorum şöyle kabımın içine. Hamurumu biraz daha yoğuruyorum. Güzel açılması için. Şimdi hamurumu dinlenmeye bırakıyorum. Hamurun bir 10-15 dakika dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarım kilo ıspanağımı yıkadım, doğradım. Bir adet de soğan doğradım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz atıyorum. Biraz daha atıyorum. Şöyle biraz da karabiber. Şöyle ıspanağımı karıştırıyorum. Ispanağımı karıştırdım. Hamurumu açmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurum dinlendi. Hamurumu masama alıyorum.
Hamurlarımı yuvarlıyorum. Arkadaşlar, son hamurumu da yapıyorum. Yuvarlıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 14 tane hamurumuz çıktı arkadaşlar. Hamurlarımı kurumasın diye üzerine örtüyorum. Hamurlarımı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle üzerine biraz yağ serpiyorum. Ispanaklarımı koyuyorum.
Katlıyorum arkadaşlar. Açılmaması için burasını yağlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hazır. Şöyle tabağıma aldım. Tavamı ocağıma aldım. Şöyle tavamı yağlıyorum. Gözlememi tavama aldım. Gözlememiz kızarmaya başlamıştır. Şimdi çeviriyorum gözlememi. Şöyle üzerini yağlıyorum gözlememin yumuşak olması için. Gözlememi çeviriyorum arkadaşlar. Üzerini yağlıyorum. Gördüğünüz gibi gözlemem kabarıyor. Gözlememi tabağıma alıyorum arkadaşlar. Tavamı yağlıyorum yine. Gözlememi çeviriyorum. Son gözlememi de pişirdim arkadaşlar. Ocağımı kapatıyorum. Gözlememiz gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Arkadaşlar gözlememiz servise hazırdır. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Afiyet olsun.